Oh, şekeri beleş bulup çaya atınca çok tatlı oldu ha. Tuz bulsak bir de onunla denerdik.
Yani kaç bölgeye ayrılıyormuş?
Yedi.
Aferin sana. Çocuklar, bir şey mi oldu? Kavga mı ettiniz yine?
Yok Eda abla.
Haraç istemeye geldiniz.
Yok Eda abla.
Ali abi kafasını demirlere sıkıştırdı.
Ya yok Eda abla. Biz Metin abiyle buluşacaktık. İzin verirsen şuraya az oturak. Yorulduk da.
Metin bizi çok sever Eda abla. Metin abim. Canım o benim ya, canım ya.
İyi hadi oturun.
Oh çok şükür. Afacanlar sizi merak ettirdiniz. Burada mıydınız? Oh. Oh. Oğlum kafanı ne sürdün lan? Şu kafanızı bir yıkayın lan.
Metin bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Metin abi bizi ders çalıştıracaktı Eda abla. Ah Metin abi özür dilerim. Sen kimse bilmesin istiyordun. Tüh, söylemiş oldum bak.
Allah Allah.
Keratalar, keratalar. Bir sır saklayamadınız. Bir sır sak... Gerçi bazıları bizi yanlış tanımış ama. Hadi gidelim delicesine ders çalışalım.
Gelin burada çalışın. Yer var nasılsa. Hangi ders?
Ne varsa hepsi. Bugün sırada hangi dersimiz var çocuklar?
Resim.
Ustanın kemiğini sikeyim senin. Şakacı seni.
Şey, sosyal bilgiler çalıştıracaktı bugün bizi Eda abla.
Aa, biz de sosyal bilgiler çalışıyoruz. E, gelin birlikte çalışalım.
Ya biz sizin hızınızı kesmeyelim ya. Bunlar biraz zor anlıyorlar o yüzden.
Yok yok, vallahi bırakmam. Anca beraber kanca beraber.
Madem de ısrar ettin. Hadi bakalım çocuklar geçin sıralarınıza.
Oğuzhan iki çay söyler misin?
Gene mi?
Sosyal bilgiler adından da anlaşılacağı üzere bilgilerin bir araya gelip kaynaştığı, sohbet ettiği, iş çıkışı birer tek attığı bir bilimdir. Ne yapıyorsun lan? He? Zero para mı alıyorsun yavrum? Asosyal bilgiler ise evden pek uzağa gitmezler, evden çıkmazlar, genellikle evde oturup bilgisayarla uğraşırlar. Ee, tabii asosyal diyorsam e, kötü anlamda söylemiyorum e, ben bunu. E, sonuçta o da bilim. Bilim nerede olursa, Çin'de olsa bile gidip alacaksınız çocuklar. Öyle bir M P üç player yapıyorlar ki aklınız gider ha. Uflama. Uflama, terbiyesiz. Uflama. Uflanacak bir şey varsa söyle bize, hep beraber uflayalım. Vallahi gitti şevkim mevkim gitti, anlatmıyorum daha fazla.
Anlaşıldı Metin. Belliydi zaten böyle olacak.
Ya ta... Tamam.
Saç. Evet. Bölgelerimiz altı yedi tanedir. Bir, Akdeniz bölgesi. Otelleri güzeldir. Genellikle Ruslar gider. İki, Ege. Daha çok İngilizler gider ama emekliler. Heyecan yapmayın. Zaten Ege'de genellikle yazlıkçılar bulunur. Üç, Karadeniz. Uzungöl'e gittim. Göl göl değil, böyle genişlemiş akarsu gibi akıyor. Görünce şaşırmayın diye söylüyorum ha.
Metin tamam.
Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yemekleri acı, kebapları güzeldir. Doğu Anadolu bölgesine gitmedim ama soğuk.
İnanmıyorum ya sana.
İç Anadolu bölgesi. İstersen bir türkü söyleyeyim. Ankara'nın bağları. The Marmara bölgesi de çocuklar bu bölgelerdeki insanların toplanıp bir arada yaşadığı bölgedir.
Hala ve ısrarla bir de çocuklarla dalga mı geçiyorsun?
Sen bana kafa mı tutuyorsun? Hı? Hı? <laughs> Eda'cığım ne alakası var? Niye dalga geçeyim ben çocuklarla?
Çık Metin ya. Kendi cahilliğini çocuklara bulaştırmana gerek yok.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Ben cahil olabilirim. Ama terbiyesizlik yapma.
Çok kötü şeyler olacak Eda. Gitmezsek çok üzüleceğiz.
Patron koşayım mı peşinden?
Yok. Ben sonra şey yaparım onu.
Ah, buyurun Eczacı Hanım. Bir şey mi tıkandı?
Yo, her şey sağlam çok şükür.
Niye geldin?
Bağımlıyım ben Metin sana. Nedene ihtiyacın mı var? Ee, ya işte geçiyordum, uğradım yani seni görünce.
Allah Allah. Genelde bu sebepsiz gelmeleri ben yapardım ama...
Artık yapma işte Metin. Hiç gitme ki gelmen gerekmesin.
Yani rahatsızlık veriyorsam söyle, gelmem bir daha yani. Deniyorum zaten. Seni görmeden bir günüm geçer mi diye deniyorum Eda. Ama olmuyor. Olmuyor artık. İçime işlenmişsin. Çıkarıp atamıyorum.
Ee, yok ya, e, rahatsızlık değil de. Gelme dersem gelmeyeceğinden korkuyorum Metin.
Ama sen bana gel dersen ben ölürüm. Ölürüm de tekrar doğarım Eda.
İkisi de o an oradan kaçıp gitmeyi istedi ya da Enterprise'a ışınlanmayı. Ama ikisi de kendi kıstaslarında zeki insanlardı. Ters bir hareketin daha ters sonuçlar doğurabileceğini fark ettiler. Eda hemen normale döndü.
Ee, Metin, ben şey yapayım. Ben gideyim.
Metin de döndü.
Bana bak lan. Vallahi büyük sevaba girdim bu Oğuzhan işinde. Benim ne sevap açığı var. Akşam ne yapıyorsun? Müsaitsen bir geleyim de neyi ne kadara satıyorsun? Bir konuşalım lan.
İki cümle eksik kur be adam. Kotan var demek ki. Aşınca beynin yavaşlıyor, saçmalamaya başlıyorsun. İki cümle eksik kur ya.
Lafımı geri aldım, tamam.
Aferin lan, iyi topladın ha.
Haçlı seferleri. Haçsız seferler. Taçsız kral.
Birbirlerinin hayallerine ortak oldular.
Eklemedir koca konak. Ekleme aman aman. Bütün patronlar böyle geç mi gelir ya? Dört tane yakı sattım sabah namazından çıkan dedelere.
Oğuzhan sen deli misin? Eczanenin açılış kapanış saati belli. Nöbetçi değilsen açamazsın o saatte.
Allah Allah, açtım diyorum inanmıyor ya. Görmedin tabii böyle girişimci aklını almıyor değil mi? Hem baskülü de tıkmışsınız tezgahın arkasına. Buradan geçen müşteri nereden bilsin eczanede tartı var. Şu vitrin mantığını kavra azıcık Eda.
Ay ne diyorsun sen ya? Bu tartı ne?
Vallahi ben de onu soracağım, soramıyorum. Oyunlu tartı nedir kardeş? Tetris falan mı var içinde?
E, efendim tartılmadan önce kaç kilo olduğunuzu tahmin ediyorum, sonra tartıyorum. Tutturmuşsam iki lira, tutturamazsam tuttuğumla kalıyorum bedava.
Hadi tart bakalım.
<laughs> Hadi tartalım bakalım. Şöyle. Hop. elli altı nokta dokuz. Çıkın tartıya.
Ne kadar?
İki lira alayım. Teşekkür ettim. Sağ olun. Tartayım mı abla?
Hak et tartı.
Şöyle bir alayım ben. Hop, aman, aman.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Dur!
Kıpırdamazsan daha hassas tartarım. elli beş.
Olur. Yalnız ben hızlı sayamıyorum. Sen say. Bir. Tamam dur lan. Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne yapıyorsun? Ben bile kızın üstünde gelinlik varken anca öyle hayal edebiliyorum. Zibidi. Ne konuştuk lan biz seninle? He? Ne konuş? Biz sen ne, ne konuştuk?
Abi ben tartıyordum ablayı.
Şuursuzun ettiği lafa bak. Ulan o söylediğin kelime öldür beni ile eş anlamlı lan.
Abi oyunlu tartı oyun olsun diye kucağıma aldım Eda ablayı ben.
Ulan siktirtme oyununu. Milletin anasıyla bacısıyla oyun mu olur lan? Senin evcilik çağın geçmedi mi? Ha?
Tamam abi tamam tartmam. Tövbe ettim. Süper gücümü kullanmayacağım bir daha.
Başlatma süper gücüne.
Bir şey düşürdüm.
Bu şey ya benim göbeğimin pamuğu ani hareket yapınca düşmüş. Yuvasından fırlamış. Onu yuvasına geri yerleştireyim de vücudumun ağırlık merkezi kaymasın. Siktir git. Siktir git.
Hop.
Ulan Eda! Bana bak birisi gelir de kucağıma mucağıma alacağım der, şeker vereceğim der almayacaksın lan.
Tamam.
Gir lan dükkana. Gir. Feramuz abi sahip çıkın. Sikeceğim şimdi tartınızı da.
Buyurun, hoş gelmişsiniz. Ne vereyim ablama?
Abla mı? Oğuzhan, ben senin ananın ebesiyim. Ben çektim çıkarttım ananı. Ters gelmişti anam, elimle çevirdim içeride. Tartı var mı tartı? Tartılacağım da.
Ha tartı burada.
Ha. Aa, bu yanlış tartıyor. Aa, olmadı. Ben gidiyorum.
Çık dışarı, çık dışarı, çık. Hiç teyzeyi alıyor mu kucağına? Hiç alıyor mu kucağına? Adam da seçiyor namussuz. Sonra Metin dövüyor diyorlar.
Hayırdır? Bu defa hangi macera attı sizi buraya?
Şöyle anlatayım. Nefesin mi kokuyor lan senin? Aç mısın lan sen?
Ya çok şey değil ama daha bir şey yemedim.
Şunu. Allah senin cezanı vermesin ya. Açlıktan nefesin kokuyor senin. Hadi seni bir yemeğe çıkarayım da aç karnını doyurayım. Az biraz sevaplanırım ha.
Ben hayatımda böyle bir yemek teklifi ne duydum ne de gördüm.
Olur aslında. Zaten başka türlü nasıl olacaksa.
O zaman ben arabayı alayım da evin önüne gelirim.
Kız da çaresiz ne yapsın?
Oğuzhan! Ah, ah, ben park lambalarını yakıp sağa yanaştım. Tam önünde durdum ama sen... Hmm. Metin devam et. Devam et Metin. Dedin el edip gönderdim be güzelim. Her an vazgeçersin ümidiyle emniyet şeridini ihlal ede ede ilerledim. Dünya kadar ceza yedim. Horlandım ama sen bir dur demedin be güzelim.
Yola arabayı koymuşlar resmen. Otopark mı burası?
Hiç. Otopark mı lan burası?
Metin ne yapıyorsun? Dur ya. Metin dur.
Yolun ortasına park etmişsiniz arabayı. Otopark mı? Haydi. Arabanın iç hacmi de bayağı genişmiş. Ee, panoramik tavan mı bu? İçeride başka biri var mı? Tam da tahmin ettiğim gibi. Daha var diyorsunuz yani.
Ha, yukarıdan arkadaşlar da inecek. Birkaç kişi daha gelecek. Onları bekleyelim mi? Yoksa biz başlayalım mı? Bence başlayalım. Ee, otopark falan diyordun.
Heh, otopark diyordum abi. Ataşehir'de otoparkımız var. İç dış yıkama on beş T L. Kartımı verecektim yalnız arabada unutmuşum. Getireyim bir koşu.
Gel buraya sen, gel gel.
Civan mertler bakın. Kız arkadaşım arabada. Beni burada döveceksiniz de ne olacak? Yazık günah lan lan bana acımayın. Ben adam değilim. Ama kıza yazık lan.
Hiç ağzını yorma. Döveceğiz. Hevesimizi kırma. Mümkünse karşılık ver ki Keyifli olsun.
Tamam, bir güzel ayağınızı ben sizin yiyin. Fakat elimde görmüş olduğunuz haydari gecelerle size çok mutlu anlar yaşatabilirim. Yani yüz nakli yaparım birinize, emin olun.
Bana vur lan! Vur lan bana! Vur bana ki gaza geleyim! Vur lan!
Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Allah'ınızı seversiniz ya. Gidin işinizi gücünüzü halledersiniz, sonra döversiniz oğlum. Dövmeyin demiyorum, döversiniz sonra.
İşimiz gücümüz var. Olmaz mı? Ama sana da küçük bir vakit ayıracağız. Yoksa cenazemiz var bizim.
Allah rahmet eylesin abi. Toprağı bol olsun.
Henüz öldürmedik. Seni bir dövelim ondan sonra.
Ya tamam oğlum. Kız arkadaşım var lan arabada.
Bayana gidip sorun bakalım. Gerçekten kız arkadaşı mı? Yoksa çok gördük yanındakini kız arkadaşı diye kakalamaya çalışanı.
Abilerim, abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Sezai hadi karı doğuracak hadi.
Abi kız arkadaşlarım arabada olmasa dövün bir şey demeyeceğim ama racona ters.
Abi kız arkadaşım arabada olmasa dövün gömçürün ama racona ters abi ya.
Arabada kız yok.
Abi öyle deme, utandırma beni. Biraz çirkince ama.
Lan bıyıkları var.
Natürel seviyorum abi.
Ay Deniz! Kaslı kuvvetli diye aldık adamı. Bokum kadar akıl çıkmadı herifte. Annem gel bekliyor. Gel buraya. Gel buraya.
Yürü git lan. Allah vermiş belanı, biz hafif kalırız.
Metin ne oldu? Niye gelmiyorsun?
Allah kız arkadaşım geliyor. Arkadaşlar ben atara kalkıyorum. Allah'ım sana geliyorum. Sen yardım et ya Rabbim.
Gel lan gel lan gel lan gel. Gel lan!
Ne oluyor burada arkadaşlar?
<laughs> Burak Özçivit. Babanız mı geldi lan?
Sen.
Metin niye gelmiyorsun? Ne oldu?
Yok bir şey dağcığım. Arkadaşlar güpegündüz. Karakolun elli metre ilerisinde, işlek bir caddede, hem de tam güvenlik kamerasının altında bir cuma vakti, belki de mübarek kandil günü eşkıyalık yapıyorlar.
Yok bir şey hanımefendi. Sevgilinize bir adres sorup gideceğiz. Hepsi bu.
Ne sevgilisi be? Kayınçomdur o benim.
Kayınço ne lan? Bak bu ilk defa oluyor ha. Utanmasa yanında annesi olsa onu sevgilisi diye kakalayacak lan bize bu.
Ne sevgilisi be? Düzgün konuş ha.
E kız haklı, zoruna gitti tabii. Salıverin arkadaş.
Sen kimi salıyorsun dayı? Bana bak abi. Söylediklerimi kelime kelime ezberleyeceksiniz ve unutmayacaksınız. Size Metin Özdemir yasalarını bildiriyorum. Bir, sizin alem dediğiniz bu bitirim dünyasının bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız. İki, açlıktan nefesiniz koksa dahi...
Tamam, ben... tamam yeter. Bunları ezbere biliyor gibiyim ben.
Kahve bende kalsın, galeri sende ağabey. Zeynep'e de söyle peşimi bıraksın.
Zeynep kim lan?
Ha şöyle. Bir daha da beni gördüğünüzde bana usta deyin lan. Motor ustasıyım ben. Suyla çalışan motor. Sorma Eda.
Nasıl kırdım kemiklerini?
Ne oldu? Kimdi onlar?
Sorma dedim ya Eda. Peşin peşin sorma dedim.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim. Eşkıya dolmuş buralara. Yürüsene kardeşim. Ara. Keyif.
Başka bir şey mi yeseydin Metin ya? Öğle arasına çıkmış ortaokul çocukları gibi ekmek arası patates kızartması kemiriyorsun. Menü çok zengin.
Keyfimden mi yiyorum kızım ben? Heh, koktu, koktu. Erkek adamım ben ya. Bir yerim şişecek, sen sonra yanlış yorumlayacaksın.
Vallahi her kokan şeyde bir yerin şişiyorsa Metin'cim işim var yani. Ama hakikaten koktu ha.
Ölüyorum lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yok yok, o ezan. Kelime-i şehadet getireceksin.
Ulan ölüyorum diyorum sana. Ümidini kesme hemen benden. Yardım et.
Metin'cim dur dur, sakin ol ya bak. Panikleme, iyi şeyler düşün.
İyi şeyler düşün ne lan? Sen nasıl bir eczanecisin ya? Ha, iyi şeyler düşün ne? Kızım gel bir sırtıma vur, ölüyorum. Oha! Oha! Elin ne kadar ağır. Lan çaktırmadan dövüyor musun kızım? Ah, Bu işte bir terslik var. Allah Allah! Kerkiniyor mu kız sen? Nasıl hareket bu? Aa, önce dövüyor sonra kerkiniyor. Cüneyt Arkın filmlerine çevirdi olayı.
Ay, bu ne be Metin? Piton yılanı gibi önce yutup sonra gün içinde mi sindiriyorsun sen?
İsraf olmasın.
Patates güzel koktu dedim ya. Az daha ölüyordu. Bende göz var Metin.
Bilmem mi? Sende öyle bir göz var ki Eda. Tutmadan adamı andımızı tersten okutursun. Anadan yürüyen çıksan birisinin karşısına ilk pilavına değil gözlerine bakar. Yalan makinesi yerine gözlerini kullansalar orospu çocuğum o gözlere bakan bir daha yalan söyleyemez Eda. Amerika'da doğsan, Amerika'da doğsan C I A, F B I seni o gözlerini oyar, sokağa atar, homeless homeless hamburgercilerde yatarsın amına koyayım.
Ne diyorsun sen be? Dalga geçtiğini sormadan anladım, övüyorsun sandım.
İşte son anda çevirdim kazı. Ucuz kurtuldum. Görüyorsunuz değil mi? Hayata döndüğüm an daha ilk cümleden yürüyorum kıza. Ben de bunun için yaratılmışım. Engel olamıyorum, yapıyorum.
Yani nasıl anlatsam? Nazarım var feci. Anneannem de böyleymiş. Bergen'e ne güzel kız demiş. Ertesi gün kezzap atmışlar yüzüne.
Siktir var, öyle şey olur mu ya? Rastlantı kızım o.
Ya hayatında iki kere balkona çıkıp hava ne güzel demiş, ikisi de ihtilale denk gelmiş.
İnanmayın öyle şeylere, kedidir.
Ya dört uçak düşürmüşlüğü, yedi yuva yıkmışlığı, onlarca futbolcunun spor hayatını bitirmişliği. Bana beğendiği iki koca adayının Hollanda'daki nikah davetiyelerini erkek arkadaşlarından almışlığı var.
Yaşıyor mu lan bu karı?
Yok, rahmetli oldu.
Oh.
Ben doğduğumda burnu bana ne kadar benziyor demiş. Dört kere burun ameliyatı oldum ben. İşte ben de onun torunuyum.
Lan çitlenmik. Abimle Şükrü'ye ablaya da bu karının nazarı değmesin acep. Ha?
Yok. Bir tek ona nazar etmedi. Bu hale benim kapıma gelse çöpleri vermem dışarı çıkarsın diye siz kız veriyorsunuz dedi.
Çok şükür. Kaç yaşında öldü lan o karı?
Yüz üç.
Ne? yüz üç yaşında mı öldü? Oha oha çivi çakmış ya lan. <laughs> Yüz yılı kana bulamış. Üç yılda hazırlık okumuş. Yüz üç ya. <laughs> Ağaç gibi.
Ne yapsak? Gitsek mi?
Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Metin.
Eda! Ya şerefsiz resmen dublaj yaptı bana ya. Bu nasıl timing lan?
Ulan normalde bu banklar bana hep kedinin köpeğin üzerine işediği, milletin ayakkabılarıyla üstünde bira içtiği, bilardo oynadığı, şarapçıların kafayı bulup kerkindiği tahta parçaları olarak gelirdi. Ulan burası meğer benim ben olacağım kara parçasıymış ya lan.
Hiçbir şey anlamadım.
Diyorum ki seviyorum Eda, seviyorum, seviyorum. Bunca kuşu satın al, besle, eğit, koreografi çalıştır, imanım gevredi. Ama senin için değer.
Hangi kuşlar?
Normalde bunlar göçmen kuş Eda. Sırf bu numarayı yapabilmek için yerleşik hayata ikna ettim. Bağcılar'da bir çatı katı tuttum, pet shop'ta işe soktum. Şimdi o pet shop'ta birbirlerini satıyorlar biliyor musun ya?
Eda mı diyor lan o?
Evet.
Allah! Rina, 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 Rina. Cumbarlı ganlı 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 gan.
Metin ne yapıyorsun?
Hazırlık yapıyorum anasını satayım. Yakında kurtlarımızı dökeceğiz. Belli ki düğün var. Gözümden yaş getirecek arkadaş. Koparmaya gelmiş.
Aslında bu numarayı kangallarla yapacaktım Eda. Ama onlar kalp yapmak yerine kurt boğmayı tercih ettiler. Ama durun dahası da var. Numara iki.
Oh, bu senin suratın lan.
Senin suratını mı yapaydım lan kirven? He? Kızın suratını yapsam ya reddederse elimde patlayacak kuşlar. Bu her türlü evladiyelik yatırım.
Emrah ne yapıyorsun?
Hakikat ne yapıyorsun Emrah sen? He? Çoğalttın lan beni. Sabahtan beri uğraşıyorum, didindim, çalıştım, çabaladım. Bir geldin, pir geldin yine. Puç. Sen nereden geldin lan?
Aşık Veysel'in, Pir Sultan Abdal'ın doğduğu, yiğidin harman olduğu yerden, toprağı yiğit, yiğidi toprak kokan yerden, denizin, kumun, güneşin ahenkle dans ettiği değil, taşın, ayazın, toprağın tezenkle halay çektiği yerden, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı yerden. Bakınız Sivas Kongresi.
Görüyorsunuz değil mi? Adam hayatımda gördüğüm en yaratıcı girişi yaptı. Şerefsiz.
Bu sefer gelişme ve sonuç da var. Çalışıp geldim. Eda'cığım çok ağır bir hastalığa yakalanmışım. Ciğerlerimin filmini çektiler. Film ağır dram oldu. Mahsun çekti. En az dört milyon gişesi var. Bak.
Ya.
Kalbimin derinliklerinde sen varmışsın kız. Kalbim Eda diye atıyormuş. Bilimsel verilerle geldim. Heyet raporu var elimde. Bu yüzden aklımdan çıkmıyormuşsun sen. Eda yetmezliği varmış bende. Eğer uygun Eda bulunmazsa hayata elveda diyecekmişim.
Sende var ya bela eksikliği var ama uygun bir bela buldun kardeşim. Ne diyorsun lan sen or?
Lan hala neyini anlamadınız? Seviyorum diyorum ya, seviyorum. Herkes duysun ulan. Seviyorum. Bana ne lan? Bana ne? Bozma lan beni, hatalı dallama. Seviyorum diyorum burada yengene.
Ha, ben o duyguyu biliyorum ya. Köpek gibi değil mi lan?
Yok be. Özdemir Asaf kafiyeleri gibi. Nazım'ın memleket sevgisi gibi. Cemal Süreyya'nın Zuhal'e mektupları gibi. Seviyorum kız seni, kimseyi sevmediğim gibi. Ben seni sevdiğimi tüm dünyalara bildirdim kız. İstanbul'da dolaşan seçim otobüsleri gibi bağıra bağıra millete söyledim. Daha ne yapayım?
Oğlum kız ilgilenmiyor lan. Yürü git. Adamı hasretme, yürü git. Dilenci gibi yapıştın oğlum.
İlgilenmiyor musun Eda? Ben inatla tekrar dene tuşuna basarken sen inatla yok say tuşuna mı basıyorsun? Ütopyalar güzeldir be Eda. Ben bir kadın sevdim ki evim artık gül kokar.
Ama Emrah biz zaten denedik daha önce.
Ah, kızı duydun. Denedik diyor oğlum daha önce. Neyi üsteliyorsun sen lan? Adam olan laftan anlar. Kız genç girişimcilerin de önünü açmak istiyor. Onlara yol vermek istiyor. Biraz saygı duy ve kaygı duy.
Metin ne diyorsun?
Eda, sen beni ehlileştirdin, dinginleştirdin ve daha bir sürü şey. Bir ömür boyu seni mutlu etme görevini bana vermesini diliyorum Allah'tan.
Ah canım, orada sıra var. Ben birim. Şunu da kafana indiririm ha.
Ne olur yani başımın tacı, kızımın güzelliğini aldığı annesi sen olsan.
Bir düşünmem lazım ya. Anam ne diyorum lan ben? Vallahi ben bile etkilendim ha. Hayalini kurduğum evlilik teklifini yaptı or.
Emrah.
Eda, niyet ettim, eyledim Allah rızası için seninle bir düğün eda etmeye. Sivas'a seni gelin götürürsem bir dahaki seçimlerde kesin belediye başkanıyım. Emrah o tipli bunu başardıysa bu çocuğun yapamayacağı şey yok. Tuttuğunu koparır derler. Heykelimi dikerler Sivas Cumhuriyet Meydanı'na. Gel kanını İstanbul'un vampirlerine değil, Sivas'ın şifalı sülüklerini emdirmeye benimle var mısın?
Aa, yüzük mü aldın?
Yokum diyor. Ablasının iki kız kardeşi öyle olsun. Bu Peter Jackson da yüzük üçlemesini bu Türk kızları için yapmış. Yüzüğü gördüğünüz zaman hemen Gollum'a dönüşüyorsunuz. Şu teraziniz bozuluyor. Sikerim yüzüğünü lan.
Dur hemen cevap verme Eda. Bekle bir fon müziği yapayım. Huri melek midir kimin soyundan?
Rarariraриram.
Salınıp gidiyor dere boyundan.
Narariraриram.
Sivas ellerinin hangi köyünden?
Yeter ulan ibine.
Seni yaradana kurban olurum da ölürüm. Ceylanım sevdim. Yaradan Allah'a kurban olurum da ölürüm. Ceylanım sevdim.
Ben de çok güzel arya yapıyorum. Arya. Dur, dur yavrum, dur. Arya, sevdamı dağlara yazarım. Arya, gözümü kırpmam yakarım. Arya, aşkımı ömrüne adarım. Arya, ben Arya.
Düşünmem lazım. Gideyim ben.
Fazla da düşünme Eda. Allah korusun kafayı yersin.
Emrah, I am the most complete fighter in the world.
Kardeş, I came from Divriği Sivas. Come here yiğido.
Pes mi lan? Ha? Pes mi? Peslemezsen bırakmam. Söyle. Pes mi FIFA mı lan?
Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun ya? Senin annen mi yıkıyor? Metin, bak böyle yaparsan sadece Eda'yı değil beni de kaybedersin.
Seyirciler hazır mıyız?